Bizim tek bir derdimiz vardır. Pamukkale'nin kaynaklarını, zenginliklerini ve güzelliklerini köylümüze, çiftçimize, vatandaşımıza, yurttaşımıza, üç yüz elli bin vatandaşımıza denkçe dağıtmaktır. Bunlardan biri de küp pazarlarımızdır. Küp pazarımız köylü üretim pazarıdır. Buralarda köylümüzün ürettiği ürünler gene kendi köylümüz tarafından kuracağımız pazarlarda vatandaşımıza sunulacaktır, vatandaşımıza satılacaktır. Köylümüz istiyoruz ki her gün haftanın yedi günü ürettiklerini bu pazarlarda satsınlar ve ekmeğini büyütsünler.